Herkese merhabalar. Üniversite bölüm tanıtım serimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün yanımızda Buğra var. Selamlar Buğra.
Selamlar.
Biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ben Buğra, Boğaziçi Endüstri Mühendisliği 2022 mezunuyum. Yeni mezun oldum. BÜEK'in de daha önce 2020 senesinde başkanlığını yürüttüm. 3 senedir de kulüpteydim ondan önce.
Peki biraz bölümden bahsedebilir misin lütfen?
Tabii endüstri mühendisliği aslında geniş bir bölüm. Biraz daha böyle planlama, programlama ve üretim alanlarında daha çok yoğunlaşan bir bölüm. Ben lisedeyken, 11. sınıftayken karar verdim bu bölümü okumak istediğime. O zamanlar Boğaziçi Üniversitesi'nde bir gezi düzenlemişti bizim lise. Orada böyle bir endüstri mühendisiyle tanıştım. Daha önce de aslında istiyordum biraz. Hem uğraş alanları hem de biraz daha böyle programlamaya yakın ama tam da böyle bilgisayar mühendisliği kadar da yoğun olmayan bir müfredatı olduğu için endüstri mühendisliğini seçmeye karar verdim aslında.
Peki sence bu bölümü okuyan birinin kesinlikle sahip olması gereken dediğin bir özelliği var mı? Biraz açıklar mısın?
Yani böyle kesinlikle diye bir şey söyleyemem. Endüstri mühendisliği bence uygun yani çoğu hani sayısal öğrencisi için. Ama hani böyle birazcık daha analitik zeka yüksek. Bu zaten çok soyut bir kavram. Hani ben bunu söylediğimde anlamadıysanız üzülmeyin. Ya da işte böyle şey daha çok böyle problem çözmeyi seven bir insansanız bence uygun bir bölüm.
Peki mezun olduktan sonra hangi sektörlerde ne tür işler yapılabilir? İş olanakları yüksek mi?
Hı hı. Ya aslında daha çok böyle üç alanda yoğunlaşıyor gibi diyebilirim. Bir üretim alanında çalışan insanlar oluyor. Bir yazılım alanında çalışan insanlar oluyor. Bir de daha çok danışmanlık alanında oluyor. Üretim alanında çalışanlar genelde işte bizim üretim derslerimiz var. Burada işte böyle fabrikalarda kalite kontrol, işte böyle optimizasyon gibi problemlerde daha çok çalışıyorlar. Bu alanlarda çalışanlar da genelde fabrika yakınlarında oturduğu için bizim okulda çok tercih edilmiyor aslında. Çünkü uzaktalar. Yazılım alanında ben daha çok görüyorum. İşte böyle backend'de çalışanlar oluyor ya da veri bilimi gibi böyle daha aradaki alanlarda çalışanlar oluyor benim gibi. Bir de şey danışmanlık sektörü tabii biraz yoğun. İşte yatırım danışmanlığı ya da işte böyle normal şirketlere verilen danışmanlıklar gibi. Genelde bu üç sektörde çalışıyorlar ama hani bunun haricinde de böyle farklı alanlarda çalışanlar oluyor. İşte atıyorum pazarlama ilgisi oluyor. Bu alanda staj yapıyor, o alana gidiyor vesaire gibi. Yani böyle daha birazcık daha stajlarınıza bağlı. Ama bu üç bölüm yoğunluklu.
Peki sen kendi stajlarından biraz bahsedebilir misin?
Tabii ben ikinci sınıfın yazında başladım ilk stajımı yapmaya. Intertek diye bir şirkette iş analistliği yapıyordum. Yaklaşık 8 ay falan çalıştım. Çok çalıştım bence. O kadar çalışmam <laughs> gerekiyordu orada. Sonra üretim stajım için, zorunlu üretim stajım için Kordsa'ya geçtim. Orada da böyle bir ay, 1,5 ay gibi bir staj yaptım. Ondan sonra BSH'e geçtim. Orada işte BSH Bosch Siemens ev aletleri. Orada Şey olarak, veri bilimi stajyeri olarak başladım. Orada da bir yaklaşık 6 ay 7 ay kaldım. Ondan sonra da şu an mezun olduktan sonra Trendyol'da normal full tam zamanlı çalışıyorum.
Peki dersleriniz ağırlıklı olarak hangi konularla ilgili oluyor? Dersler nasıl gerçekleşiyor? Ders programı oluşturma konusunda esneklik sağlanıyor mu? Örneğin diğer bölümlerden kolaylıkla ders alabiliyor musunuz?
Derslerimiz genelde bence olasılık, istatistik ve modelleme ile alakalı. Yani her dersin girişinde bir olasılık, istatistik tekrarı yapılıyor gibi oluyor. Çünkü hani çoğu konu bununla alakalı oluyor. Biraz optimizasyon dersleri var. Tabii üretim dersleri falan da bunlardan bağımsız ama çoğu ders bence olasılık, istatistik, modelleme ile alakalı oluyor. Onun haricinde ders esnekliği bence diğer mühendisliklere göre bir tık daha fazla ama çok da değil tabii ki. Mesela işte bizim bölüm tamamlayıcı seçmelilerimiz var. Bir sosyal seçmeliler var. Bir de herhangi bir ders alabildiğiniz kısıtlamasız seçmeliler var. Bu kısıtlamasız seçmeli bir tane, yani o çok değil zaten. Bölüm seçmelileri biraz daha işte aslında sizin bölümünüzü tamamlayıcı, işte atıyorum bilgisayar mühendisliğinden, işletmeden, ekonomiden ya da işte diğer mühendisliklerden alabildiğiniz dersler. Bölüm içi seçmelilerde biraz daha aslında sizin bölüm içerisinde nereye doğru yönelmek istediğinizi belirleyen dersler. Atıyorum üretime yönelmek istiyorsanız daha çok onunla alakalı bölüm seçmelileri alıyorsunuz ya da işte yazılımla gitmek istiyorsanız onunla alakalı seçmelileri alıyorsunuz. Ders programı bence güzel denebilir yani endüstri mühendisliği bölümü açısından, Boğaziçi'nde özellikle.
Peki biraz önce stajlarından bahsettin. Okulla stajı beraber götürmek senin için zor oldu mu? Aynı zamanda senin için kulüp de vardı bu zamanlarda.
Evet. Yani zor bence tabii ki, <laughs> kolay değil. Bir de hani ne bileyim daha yoğun bir işte çalışıyorsanız çok daha zor olabilir. Ben hani ilk başlarda online staj yapıyordum. Okul da o zaman online'dı. Ha, az önceki soruda bu arada şu an çoğu yüz yüze ama hani benim ilk staja başladığım zaman çoğu ders online'dı. Onlineken bir şekilde yürütebiliyorsunuz. Çünkü ofise gitmeniz gerekmiyor. Okul da zaten evde. Hani ikisi aynı anda gidebiliyor. 2 saat, 3 saat derse girmeniz günde şirket tarafından çok problem olmuyor. Ama tabii hani böyle aynı anda kulüp vesaire de olunca aslında hani vaktinizi bayağı iyi yönetmeniz gerekiyor. Vaktinizi iyi yönettiğiniz takdirde de dinlenmeniz bir tık aksayabiliyor. Dinlenmeniz aksayınca işte derslerde bir tık böyle yorulmalar başlıyor vesaire. Çok kolay bir iş değil. Ben üçünü aynı anda yapmanızı tavsiye etmem <laughs> şahsen. Yani ya stajı yapın ya kulübü yapın. Onun haricinde staj okul dengesi bence yürütülebilir yani. Öyle çok problem bir şey değil. Dediğim gibi artık biraz daha pandemiden dolayı çünkü online da çalışabiliyor insanlar. Ama hem ofise gidecekseniz hem okul yüz yüze ise bu denge bence bir tık zor. Yani hani bunu dördüncü sınıfta falan yapmalarını ben tavsiye ederim.
Peki okul ve bölüm öğrenci değişim programlarıyla yurt dışına çıkma fırsatları sağlıyor mu?
Hı hı.
Eğer sağlıyorsa bunlara başvurmak ve bunların çıkması için ne gerekiyor?
İki şey gerekiyor. Bir bölüm ortalamanız önemli. Bir de hazırlığı geçme notunuz önemli oluyor. Bizim bölümde açıkçası sadece hani İngilizcenizi kullanarak gidebileceğiniz bölümlerden işte Delft var. Sanırım Danimarka'da bir okul var. Onun haricinde böyle İtalya'da bir tane var. Böyle hani bunlar Erasmus tabii ki. Exchange'de İngilizceyle gidebiliyorsunuz ama exchange'lerde biraz daha hani şey oluyor. Daha Avrupa dışındaki ülkelere gittiğiniz için biraz böyle maddi kaynaktan ayırmak gerekiyor. Sadece İngilizceyle gidebildiğiniz bölümlerde bir tık rekabet oluyor ortalama açısından. Ben gidememiştim mesela. Ama mesela dil dersleri alırsanız işte ne bileyim Almanca olur, İtalyanca olur ya da Fransızca olur. O zaman mesela ortalama bariyerine çok takılmıyorsunuz. Çünkü zaten hani o dil derslerini alan az insan oluyor. Ortalamanız da hani az buçuk üstüyse gidebiliyorsunuz. Ben dil dersi almamıştım. Ortalamam da o zamanlar işte 3.20 civarındaydı. Bana çıkmamıştı açıkçası. Çıksa da büyük ihtimal hibe çıkmazdı. O yüzden ben gidememiştim mesela.
Peki üniversiteye yeni başlayacak arkadaşlarımıza ne tavsiye vermek istersin?
Bu şey gibi bir soru değil mi? Üniversiteye tekrardan başlayacak olsan neyi farklı yapardın gibi bir soru herhalde. Üniversiteye yeni başlayacaklara bence dersleri çok abartmasınlar. Ya ben de üniversiteye ilk girdiğimde şey olmuştu mesela. Hani üniversite sanki böyle iş bulma kurumu gibi düşünüyoruz. Ya da işte üniversiteden çıktıktan sonra hani üniversite bize iş sağlayacak gibi düşünüyoruz. Ama aslında öyle değil yani. Üniversite hani böyle kendi başına bir şey, oluşum ve hani burada aldığın eğitim aslında senin iş hayatından tamamen bağımsız. Aslında işte ne bileyim sosyal ortamıyla, işte kulüpleriyle, işte hocalarıyla olan ilişkinle falan filan bunları kazanman daha önemli aslında. Müfredat tabii ki önemli ama hani bu tarz şeyleri kazanmanız daha önemli oluyor. O yüzden ben mümkün olduğunca hani okulun sunduğu fırsatları, işte ne bileyim arkadaşlarımdan gelen fırsatları falan değerlendirmelerini öneririm. Yani kovalasınlar ya bayağı hani böyle staj imkanı çok oluyor, işte sosyal sorumluluk imkanı oluyor, kulüp imkanı oluyor, işte ne bileyim Erasmus projeleri oluyor, işte AIESEC oluyor, başka bir şey oluyor. Hani böyle mutlaka hani bir şeyleri yakalamak lazım bence. Hani üniversite hayatı boyunca vakit yettiğince.
Peki bölümdeki akademisyenler hakkında ne söylemek istersin? İletişim kurma problemleri oluyor mu?
Yani benim hocalarımla ilişkim iyiydi. Hatta bir hocamla bayağı aram iyi. Hocalar genelde şey zaten hani açık kapı şeyi var Boğaziçi'nde uygulaması. Hani ofis saatleri var, belli saatler. O saatlerde hocanın kapısını tıklatıp hani herhangi bir şey için akademik de olabilir. İşte sizin özel hayatınızla da ilgili olabilir. İşte ne bileyim iş hayatınızla da ilgili olabilir. Gidip hocam işte benim böyle bir sıkıntım var deyip gidip onunla konuşabiliyorsunuz gayet. Onun haricinde işte şimdi daha çok yüz yüze olduğu için hani ders çıkışlarında vesaire bizim mesela benim bir hocamla biz her ders çıkışında ya da işte bitirme projesi çıkışında bir oturup kahve içiyorduk mesela. Onun haricinde dışarıda da oturuyorduk.
Yani biraz da sizin yönetmeniz gereken bir süreç. Hocalar size gelip işte hadi arkadaşlar oturalım falan demez ama siz giderseniz de asla geri çevirmezler.
Akademisyenlerin yanında bölümdeki öğrenciler nasıl? Arkadaş edinme problemleri oluyor mu?
Yani bence Boğaziçi'ndeki çoğu profil aynı. Bazı bölümler hariç, bazı bölümlerde biraz daha arkadaş edinmek zor olabiliyor. Daha böyle içine kapanık insanlar olabiliyorlar ya da böyle ders çalışmaları çok gerekiyor vesaire. Ama yani çoğu profil aynı bence. Hani zaten derslerde bir şekilde kaynaşıyorsunuz. En çok kaynaştığınız ortamlar kulüpler oluyor. Benim hani oda arkadaşlarım, en yakın arkadaşlarım kulüptendi mesela zamanında. Ama böyle hani böyle ne bileyim hani gittiğiniz zaman sizi geri çevirecek ben hani herhangi bir Boğaziçi'ndeki insanı sanmıyorum. Yani genelde arkadaş edinmeye açık oluyorlar. Bunlar tabii hazırlıkta çok çok daha fazla oluyor. Çünkü hazırlıkta kimse birbirini tanımıyor. Ve hani böyle şey aslında herkes farklı yerlerden gelmiş. Bazıları aynı bölümde, bazıları değil. Ama benim hani ilk geldiğim zaman Kilyos'ta mesela ilk tanıştığım insanlar bölümden insanlardı. Biz bölüm grubu oluşturmuştuk. Oradan tanışmıştım mesela.
Başka bir bölümde çap veya yandal yapma fırsatı oluyor mu? Bunun bir kısıtlaması var mı? Okula geldikten sonra bölüm değiştirmek istesem süreçler zor işliyor mu?
Ya çap ve yandal bence zor süreçler. Öncelikle bazı okullarda bir tık daha kolay. Ama hani Boğaziçi'nde o derslerin çoğunu almanız gerekiyor yani. Tabii ki yani endüstri özelinde söyleyeyim ben bunları. Çap genelde matematikle yapılıyor, bilgisayar mühendisliği yapılıyor ya da işte işletme ekonomiyle yapılıyor. Bunlar bir tık daha işte ortalamanızla belli bir başvuru yapıyorsunuz. Sonra atıyorum çap yapacağınız bölüm sizi değerlendiriyor. Atıyorum bilgisayar mühendisliğinde biraz daha şey arıyorlar. Bilgisayardan hiç ders almış mı? Bir tane de olsa, iki tane de olsa. Yani ortalaması iyi mi diye bakıyorlar. Çünkü çap yoğun bir süreç. Bu süreci yönetebileceğinizden emin olmak istiyorlar. Böyle işliyor genelde. Yandal'da da çok benzer bir mevzu. Sadece daha az ders alıyorsunuz. Ben Yandal'a başvurmuştum mesela. O zaman işletme bir kişi almıştı. Ben işletmeye başvurmuştum. Orada da mesela elen. <laughs> Ama hani çok zor süreçler değil.
Peki tekrardan tercih dönemine dönseydin yine aynı okulu ve aynı bölümü seçer miydin? Neleri farklı yapardın?
Aynen. Ya aslında şey, aynı okulu seçerdim kesinlikle ama bir tık daha belki şey olabilirdim, endişeli olabilirdim. Çünkü ne bileyim son zamanlarda yaşadığımız böyle yönetimsel süreçler bir tık hem bizim alışkanlıklarımızı değiştirdi hem hocaların yönetimdeki şeylerini biraz pasifize etti. Ama aslında zaten hani bizim okulu böyle yaşanılabilir ya da ne bileyim bence iyi bir yer yapan aslında öğrenciler. Yani buradan hani Türkiye'nin çoğu yerinden gelen iyi öğrenciler var. Ve hani hocalardan daha çok bence arkadaşlarımız bize bir şey katıyor. Yani birisi sana bir fırsat söylüyor, ondan öğreniyorsun, başkası bir şey söylüyor, sen başkalarına veriyorsun vesaire. O alışkanlık bence güzel.
O yüzden ya biraz da hani şey de lazım. Okulun böyle reklam tarafı da var tabii, yani güzel bir kampüs. İşte hocaları iyi vesaire vesaire gibi. O yüzden yine muhtemelen seçerdim ben. Ya bizim bölümün iyi olduğunu düşünüyorum. Öyle.
Tamamdır. Sorularımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Teşekkür ederim ben de. Herkese kolay gelsin süreçte.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bu arada Ceren söylemeyi unutmuş.
Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.